Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar. Bugün P U B G Mobile oyununu yüklerken karşılaşmış olduğumuz bir hatayı çözüme kavuşturacağız. Ekranda görmüş olduğunuz P U B G Mobile yüzde otuz nokta üç kısmına gelince çoğumuzda hata vermektedir. Yüklerken bu sorunu kısa sürede nasıl çözeceğimizi size şimdi göstereceğim. Şimdi burada kapatıyoruz direkt uygulamamızı, çünkü yüklenmedi, hata verdi. Hemen program ekle veya kaldıra giriyoruz. Buradan aşağıya doğru gelip GameLoop uygulamasını bulup kaldır seçeneğini tıklıyoruz. Uygulamayı bilgisayarımızdan kaldırıyoruz. Bu şekilde kaldırdıktan sonra görüşürüz dedik. Kapatıyoruz ve uygulamanın yüklü olduğu kısma geliyoruz. Ben de bilgisayar D diskinde yüklüydü. Sizde C diskinde de olabilir. Direkt giriş kısmına temp. Bunun tamamını bilgisayarımızdan kaldırmamız gerekmektedir. Uygulamayı tamamen silmiş olmak için temp klasörünü siliyoruz. Sildikten sonra tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızdan büyük ihtimal sizi de buradan indirdiniz. Buradan indirdiğimizde hata vermektedir. Uygulamayı gameloop nokta com nokta tr, yani Taksim T R, ben size bunu paylaşacağım. Açıklama kısmında bu linki bırakacağım. Buradan uygulamamızı indiriyoruz. İndirdikten sonra GameLoop uygulamasını yüklüyoruz. Sonrasında P U B G Mobile'ı tekrar indir seçeneğine tıklayacağız. Evet dedik. Yüklüyoruz. Yüklendikten sonra P U B G Mobile'ı buradan tekrar bilgisayarımıza indireceğiz. Sonrasında oyunumuza rahat bir şekilde gireceğiz. Yükleme tamamlandıktan sonra videomuza devam edeceğim. Şu anda yüzde yüz oldu. GameLoop bilgisayarımıza yeniden yükleniyor. Herhangi bir sorun yaşamayacaksanız rahat bir şekilde uygulamayı bilgisayardan kaldırıp buradan, bu siteden gameloop nokta com nokta tr'den indirip başlat dedikten sonra GameLoop uygulaması yeniden açılacaktır. Evet, bu şekilde uygulamayı açtıktan sonra P U B G Mobile'ı kur diyoruz ve hazırlanıyor tekrar indirmek için. Uygulamayı buradan sorunsuz bir şekilde indirecek ve sonrasında P U B G Mobile bilgisayarımıza yükleyecek. Oyunumuza rahat bir şekilde girebiliriz. Biz de uzun bir aradan sonra P U B G Mobile videosu çekmek için P U B G Mobile'ı yeniden bilgisayarımıza indirip tekrar başlamak istedik. O gün bugüne nasipmiş.
Bundan sonra P U B G Mobile videolarıyla, çekimleriyle devam ederiz. Umarım. Uygulama yükleniyor. Yüklendikten sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, az önce yüzde otuz nokta üçte kalmıştı. Uygulamamızı yeni aşağıda linkini paylaşmış olduğum siteden indirdik ve şu anda GameLoop uygulamamızı yükledikten sonra P U B G Mobile'in yüklemesini başlattık. P U B G Mobile yüzde doksan altı nokta altı ile oyunumuz başarılı bir şekilde bilgisayarımıza indirilmiştir. Birazdan oyunu başlatacağım. Ayarlar için başka bir video yapmayı düşünüyorum. Videoyu kısa tutmak amacıyla sizleri de uzun videolarda boğmamak için bu videoyu iki x yapıp hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şu anda indi. Yani genelde ben de öyle yapıyorum ve sinir bozucu oluyor. Sizlerin sinirini bozmadan uygulamayı indirdik. Hızlı bir şekilde çözüme kavuşturalım. Oyun şu anda bilgisayarımıza kurulmaktadır. Kurulduktan sonra oyuna giriş yapacağız. Ve büyük ihtimal sabaha kadar P U B G Mobile oynamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'ı bilgisayarımıza yükledik. Uzun bir aradan sonra ben de sizlerle birlikte yeniden başlamayı düşünüyorum. Normal P U B G'yi görüyorsunuz, oynuyorduk. Steam'deki P U B G'yi. Mobile daha çok sevildiğini gördüm. Daha çok insanlar mobile'a yöneliyor. Biz de indirmek istedik ve hatayla karşılaştık. Bu hatamızda nasıl çözdüğümüzü anlattık. Rahat bir şekilde oyunumuzu yükledik ve oyunumuza yeniden başlayabiliriz. Herkese iyi oyunlar dilerim.